Arkadaşlar Nadide Ayakkabı'da 350 lira botlar. Raftaki bütün botlar 350 TL'ymiş. Abi şimdi bize anlatacak. Merhaba, sizi tanıyalım.
Evet, hoş geldiniz. Ankara Keçiören Kızlarpınarı Caddesi'nde bulunan mağazamızın güzel ürünleri 350 liradır.
Hoş bulduk. Hepsi mi 350 lira?
Hepsi 350 lira.
Toptan satıyorsunuz.
Mağazada 550-600 lira olan ürünler burada 350 lira 5 gün boyunca.
Oo güzel.
Güzel.
Almak isteyenleri bekliyoruz fuara.
Bekliyoruz tabii.
Arkadaşlar bakın sadece o çeşit değil, bu çeşit botlar da var bayanlara özel. Abiler getirmişler. Normalde ne kadar satıyorsunuz mesela bu botları? Birkaç tane örnek verelim.
Mesela bu ürünler 580 lira.
Ama şu an 350 lira.
350 lira. Bu çizmeler 650 lira.
Çizme.
Şu an 350 lira.
Oo.
Cüzdanlı botlarımız var postal. Mağazamızda 580 lira, burada 350 lira.
Başka?
Zincirli postallarımız var. Bunlar 350 lira. Triko botlarımız var 350 lira.
Güzel.
Kar botlarımız var 350 lira.
Ve
Görmüş olduğunuz bütün ürünler, değişik markaların ürünleri var mesela.
hop, böyle bir ilginç bir bot var.
Var. Bu da 350 lira.
Normalde ne kadar bu?
Bu 800 lira normalde.
Bu.
Evet.
Özelliği ne abi bu botumu?
Bu özel bir marka ismi vermediğim için söylemiyorum.
Tamam.
Güzel bir bot.
Abi peki zarar etmiyor musunuz? <laughs>
Bu halka hizmet. 5 gün olduğu için kardan zarar gibi.
Yani kardan zarar biraz. Geldiğinizde Nadide Ayakkabı'dan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bol kazançlar dileriz.
Bir dahaki sefere.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.